Van Gölü Aktivistleri Derneği, Van Gölü Havzası'nın güzelliklerine dikkat çekmek ve farkındalık oluşturmak amacıyla farklı etkinliklere imza atıyor. Dernek son olarak üç bin rakımlı Esrük Dağı zirvesinde Savaşa Hayır çağrısında bulundu.
Van Gölü Aktivistleri Derneği üyeleri tırmanış yaptıkları üç bin rakımlı Esrük Dağı zirvesinde Savaşa Hayır çağrısında bulundu. Van Gölü Aktivistleri Derneği üyeleri Van Gölü Havzası'nın güzelliklerine dikkat çekmek ve farkındalık oluşturmak amacıyla farklı etkinlikler düzenlemeye devam ediyor.
Van Gölü aktivistleri olarak bugün yaptığımız Esrük Dağı kış tırmanışı başladı şu anda. Amacımız Van Gölü'ne dikkat çekme, bir farkındalık oluşturma. Sabah saatleri erken vakitte başladık. Şu anda tırmanışımız devam ediyor. Ekibimiz hemen aşağıda Van Gölü'nü görüyoruz. Bunlar da yol arkadaşlarımız drone'a karşı tepki gösteriyorlar.
üç bin rakımlı Esrük Dağı'na doğanın güzelliklerini tanıtmak için tırmanan aktivistler zirvede Savaşa Hayır pankartı açtı. Dördü kadın toplam on iki aktivist ile tamamlanan etkinlik Van Gölü kirlenmesin mavi kalsın sloganımız ve Savaşa Hayır pankartı ile sona erdi.